File bekçisi dediğimizde kaleciyi, meşin yuvarlak dediğimizde topu, ormanlar kralı dediğimizde aslanı, bacası sanayi dediğimizde turizmi, beyaz perde dediğimizde sinemayı, Türkiye'nin kalbi dediğimizde Ankara'yı, başkentimizi ifade eder. Hayat arkadaşı dediğimizde eşi ifade eder. Ege'nin incisi dediğimizde İzmir'i ifade eder. Kara elmas dediğimizde kömürü ifade eder. Vatani görev dediğimizde askerliği ifade eder. Beyaz altın dediğimizde pamuğu ifade eder. Bunlar baktığımızda bir sözcükle söylenen bir şeyin birden fazla sözcükle ifade edilmesine ne yapıyoruz? Dolaylamadır diyormuşuz. Burada çok önemli bir konumuz var. Çok soru çıkan bir konu. Sözcükler arasındaki diğer anlam ilişkileri dediğimiz bir konu. Bu biraz dikkat gerektiren, biraz böyle aslında soru çözmesi de çok zevkli olan bir konu. Sözcükler arasında bir takım anlam ilişkileri var. Nasıl oluyor? Burada madde madde birkaç tane değişik şeklini söylemiş. Ama bunlarla sınırlı mı? Değil. Bizim bunu oradan fark etmemiz gerekiyor sorulardan. Mesela vali ile il arasında nasıl bir ilişki vardır diye kafamızda düşünsek hemen vali ili yöneten kişidir deriz, değil mi? Evet, vali ili yönetir. Bununla ilişkili, buna benzer olan mesela kaymakam ilçe dediğimizde de aynı şey var. Kaymakam ilçeyi yönetir. Mesela müdürle okul arasında da aynı ilişki var. Müdür okulu yönetir. Demek ki biz baktığımızda anlam ilişkisine bu soru şöyle çıkıyor genelde. İşte yukarıdaki iki sözcük arasındaki anlam ilişkisi aşağıdakilerin hangisinde vardır diye çıkıyor. Vali ile il arasındaki anlam ilişkisinin kaymakam ilçe, okul, müdür okul arasında da olduğunu görüyoruz. Burada biraz farklı, çok tatlı bir yine soru şekli var. Ispanak, pırasa, patlıcan, muz dediğimizde gözümüze hemen farklı olan bir şey çarpıyor. Ispanak, pırasa, patlıcan sebze iken muzun meyve olduğunu görüyoruz. Hemen ne yapıyoruz? Buradan muzun burada bir farklılık oluşturduğunu fark ediyoruz. Muz dışarıda kalıyor. Çünkü şu üçünü birleştiriyoruz. Bunlar sebze, bu ise meyve. Hemen buradaki anlam ilişkisinin bu olduğunu fark ediyoruz. Mesela 3'e geçiyoruz. Az çok dediğimizde doğru yanlış dedik, uzun kısa dedik, rüya düş dedik. Hemen gözümüze bir farklılık çarpıyor. Ne oldu? Az çok zıt anlamlı sözcükler. Doğru yanlış zıt anlamlı sözcükler. Uzun kısa zıt anlamlı sözcükler. Rüya düş dediğimizde hemen ne yapıyor? Dışarıda kalıyor. Eş anlamlı sözcük eş anlamlı anlamda sözcük olduğunu fark ediyoruz. Hemen bu diğerlerinden dışarıda kalan bir sözcük olduğunu fark ediyoruz. Mesela öğrenci ile okul sözcükleri arasında bir anlam ilişkisi var. Nasıl bir anlam ilişkisi var? Öğrenci okulda okur.
Eğitim görür. Buna benzer başka bir şey çıktığında hemen onu fark ederiz. Örgü, çorap. Mesela çorabın örgüyle oluştuğunu, örülerek oluşturulduğunu bilmemiz gerekir. Bu böyle bir anlam ilişkisi var. Mesela futbol, spor. Mesela edebiyat, roman. Sözcükler arasında bir anlam ilişkisi var. Çünkü futbol bir spor dalı. Bak, futbol bir spor dalı. İşte roman ise edebiyatın bir dalıdır dediğimizde böyle bir anlam ilişkisi olduğunu ne yapıyoruz? Görüyoruz. Gel gelelim deyimler konumuza. Bir durumu, bir olayı, bakın durumu diyoruz. Şöyle gördüğümüz bir durumu, bir olayı, bir kavramı, anlık bir olayı ifade ediyor. Buradan fark ediyoruz. Davranışı veya bir duyguyu etkili bir biçimde anlatan en az iki sözcükten oluşan sözcüklerin genellikler gerçek anlamlarını kaybeder. Genellikle gerçek anlamını kaybeden sözcükler arasında yeni bir anlam kazanmasıyla oluşan kalıplaşmış söz öbeğine deyim diyoruz. Burası çok önemli. Kalıplaşmıştır. Kalıplaşmış olan bir sözcük olduğu, grup olduğu için de sözcükler arasında yer değişikliği falan olamaz. Etekleri tutuşmak, yola gelmek. Bu bir durumu ifade eder. Etekleri tutuşmak, telaşlıyı ifade eder. Yola gelmek, yine göze girmek, abayı yakmak, bunlar hep bir durumu, bir olayı ifade eden sözcükler. Deyimlerin özellikleri var. Bu deyimlerin özelliklerini tek tek sıralayalım. Deyimler kalıplaşmış söz gruplarıdır. Bir deyimdeki sözcükler değiştirilip yerlerine aynı anlamda bile olsa başka sözcükler getirilemez. Bu da kalıplaşmış olduğunu gösterir. Aynısını atasözde de göreceğiz. Kalıplaşmış sözler oldukları için sözcüklerin yerleri de değiştirilemez, sözcükler de değiştirilemez. Veya sözcüklerin yerleri değiştirilemez diyoruz. Dünya başına yıkılmak yerine dünya kafasına yıkılmak diyemeyiz. Dili damağı kurumak yerine damağı dili kurumak diyemeyiz. Ne sözcüklerin yerleri değiştirilir ne de sözcüklerin kendisi değiştirilebilir. Eş anlamlar getirilemez. 2. Deyimler genellikle mecaz anlamlıdır. El etek çekmek, o şeyle artık uğraşmamak anlamındadır. Hemen mecaz anlamda. Başına çorap örmek, birini felakete sürüklemek amacıyla kimseye belli etmeden plan yapmak dediğimizde mecaz anlamlı olarak kullanıldığını görüyoruz. 3. Çok az da olsa bazı deyimler gerçek anlamlıdır. Hem suçlu hem güçlü, yük de hafif pahada ağır dediğimizde bunların ikisinin de gerçek anlamlı deyimler olduğunu görüyoruz. Genellikle sözcük grubu şeklinde olan deyimler cümle şeklinde de olabilirler. Bu da önemli. Bir durumu anlatır. Atasözleriyle çok benzerlik gösterir eğer cümle şeklindeyse. Burada durumu anlatıyorsa deyimdir. Dünya başına yıkılmak söz grubu şeklinde deyim. Doluya koydum almadı, boşa koydum dolmadı dediğimizde cümle şeklinde deyim olduğunu görüyoruz. Ama atasözünden çok farklı. Çünkü bu bir durumu anlatıyor.
Deyimler eylemi yapan kişiye göre çekimlenebilir. Yani fiil olarak cümlede kullanılabilir. İş çıkışı vitrinlere göz attım, attık. Ondan sonra iş çıkışı attım birinci tekil şahıs, attık birinci çoğul şahıs. İş çıkışı vitrinlere göz attın, göz attınız birinci tekil, ikinci tekil şahıs. Burada şahıslara göre çekimlendiğini görüyoruz. Deyimler bir kavramı, bir durumu belirtmek için bulunmuş özel bir anlam kalıbıdır. Atasözleri gibi ders verme amaçları yoktur. Atasözlerinden en büyük ayrılma yönü bu. Atasözleri ders verme amacı güder ama deyimler ders vermez. Sadece bir durumu ifade eder. İki ucunu bir araya getirememek deyimi gelirle gideri, yapılması gerekenle yapılanı denkleştirememek, işleri düzene koyamamak anlamıyla kullanılır. Herhangi bir ders verme amacı yoktur. Ama atasözü olsaydı bize bir ders verirdi, tecrübeleri ifade ederdi. 7. Deyimler parçalara ayrılamadıklarından cümlede tek bir sözcük gibi değerlendirilirler. Yani bunlar sözcük grubudur. Deyimler sözcük grubudur. Cümlenin ögelerinde falan hiçbir zaman parçalanamaz, bölünemez. Bir sözcük şeklinde değerlendirilir. Son sözlerle baltayı taşa vurmuştu dediğimizde hepsini beraber yüklem olarak alıyoruz. Sevinçten etekleri zil çalıyor dediğimizde yine hepsini beraber yüklem olarak alıyoruz. Deyimlerin bazıları anlamca birbirine yakın ve eş anlamlı olabilirler. Tabi eş anlamlı bir sürü deyim var. Yakın anlamda birbirine olabilir. Hatta bazen belki birbirine zıttını ifade eden deyimler de vardır. Tepesi atmak, çok sinirlenmek, küplere binmek dediğimizde burada yine eş anlamlı. Ateş püskürmek, öfkelenip kötü sözler söylemek, ateş saçmak yine eş anlamlı. Bir deri bir kemik, çok zayıflamak, iğne ipliğe dönmek yine çok zayıflamak anlamında kullandığını görüyoruz. Bazı deyimler sıfat veya isim tamlaması biçimindedir. Anasının gözü burada belirtili isim tamlamasıdır. Püf noktası belirtisiz isim tamlamasıdır. Bazıları sıfat tamlaması şeklindedir. Püsküllü bela dediğimizde sıfat tamlaması. Nasıl bela? Püsküllü bela dediğimizde sıfat tamlaması şeklindedir. Deyimler kullanıldıkları cümlenin anlamını uygun olmamaları anlatım bozukluğuna yol açar diyor. Yani deyimi olmaması gereken bir cümlede kullandığımızda orada anlatım bozukluğu meydana gelir. Yani o cümlede başka bir deyim kullanılması gerekirken o deyim kullanılmıştır. O deyim orada kullanılmaması gerekir. Orada anlatım bozukluğu oluşturur. Onunla her sırrını paylaşabilirsin. Onun ağzında bakla ıslanmaz. Burada sırrını paylaşabilirsinle ağzında bakla ıslanmamak sır tutamamak anlamındadır. O zaman bunun bu cümlede kullanılması tamamen yanlıştır. Anlatım bozukluğu meydana gelir. Buraya ne gelmeli? Ağzı sıkıdır diye bir deyim kullanabiliriz.
Geldik atasözlerine. Atasözleri <clears throat> atalarımızın geldik atasözlerine. Atalarımızın uzun zamanların tecrübeleriyle ortaya koydukları öğüt ve ders verici, yol gösterici, kalıplaşmış ve halka mal olmuş, söyleyeni belli olmayan özlü sözlere atasözü denir. Biz atasözleri anonimdir diyoruz. Yani söyleyeni belli değildir. Rüzgar iken fırtına biçer, ağaç yaprağıyla gürler, güzün gelişi yazdan belli olur dediğimizde bunların atasözü olduğunu görüyoruz. Atasözlerinin özellikleri. 1. Deyimler gibi atasözlerinde kendine mahsus özellikleri var. Atasözleri kalıplaşmış sözlerdir. Aynen deyimler gibi. Atasözlerinden sözcük eklenmez ve atasözlerinden sözcük çıkartılamaz. Deyimlerde de aynısıydı. Ve yerine eş anlamlısı, zıt anlamlı veya başka sözcük de getiremeyiz. Sağ elinin verdiğini sol elin görmesin. Buradaki doğru. Sağ el, sol el sağ elin verdiğini görmesin dediğimizde böyle bir şey atasözü yok. Bu şekilde kullanamayız. Görünen köy kılavuz istemez. Bu şekilde kullanırız. Görünen kasaba turist rehberi istemez gibi bir şey söylemeyiz. Hatta cümleyi değil, atasözünü değil bir kelimesini bile değiştiremeyiz. Doğru olmaz. Atasözleri genellikle mecaz anlamlıdır. Her taş baş yaramaz, her korkulan şey tehlikeli değildir. Kaz gelen yerden tavuk esirgenmez. Büyük çıkar sağlanan yerden ufak tefek özveriler esirgenmez dediğimizde burada mecaz anlamlı olarak kullanıldıklarını görüyoruz. Atasözlerinin bazıları da gerçek anlamlıdır. Bugünün işini yarına bırakma dediğimizde gerçek anlamlı bir atasözü. Akıllı düşman akılsız dosttan hayırlıdır dediğimizde de yine gerçek anlamlı bir söz kullanıldığını görüyoruz. Bazı atasözleri hem gerçek hem de mecaz anlamdadır. Ağaç yaşken eğilir dediğimizde hem gerçek anlamda kullanılabilir hem de gerçek hem de mecaz anlam ifade ediyor. Ama biz daha çok neyi anlıyoruz? Böyle insan dışındaki varlıklarda mecaz anlamda söyleneni anlıyoruz ki insan anlatılsın diye. Tek kanatla kuş uçmaz derken de burada yine insan olarak değerlendirmemiz gerekir ama bunun da gerçekliği var. Gerçek olarak da aynı anlamı ifade ediyor. Hamama giren terler. Bu da yine gerçek ve mecaz anlamda kullanıldığını görüyoruz. Atasözleri genellikle geniş zaman ve emir kipiyle çekimlenirler. Neden? Çünkü geçmişten şimdiki zaman ve gelecek zamanı da ifade ettiği için, yani genel bir ifade olduğu için her zaman genellikle geniş zamanı ifade eder ve emir kipini ifade eder. Bunlar ikisi de geniş zamana yakın olduğu için. Arı bal alacağı çiçeği bilir dediğimizde Burada geniş zamanlı her zaman anlamı var. Ayağını yorganına göre uzat dediğimizde de burada da emir veriyor. Emir şeklinde, yani böyle olması gerekir. Gerekliliğini ifade ediyor. Bazı atasözleri kısa, özlü, tek cümle değerindedir. Taş yerinde ağırdır. Çiğnemeden yutulmaz. Çok kısa kısa cümleler, özlü. Bazı atasözleri iki cümleden oluşur. Ev alma, komşu al, sabır acıdır, meyvesi tatlıdır. İki cümle birleşerek sıralı cümleler ne yapmış? Sıralı cümlelerden oluşan bir atasözümüz. Atasözlerimiz bunlar. Bazı atasözleri karşılıklı konuşma şeklindedir. Tembele demişler, kapını ört demiş, yel eser örter. Yengece niçin yan yan gidersin demişler, sende kabadayılık var demiş. Bazı atasözleri devrik, bazıları da eksiltili cümle biçiminde de olabiliyor. Kiminin parası, kiminin duası dediğimizde eksiltili cümle, cümle tamamlanmamış. Her başın bir derdi var, değirmencinin ki su dediğimizde de burada yine devrik bir cümle var. Atasözleri sosyal olayların, doğa olaylarının nasıl olduğunu, insanın ve o ulusun inanç ve törelerinin neler olduğunu yansıtır. Yani bu konularla ilgili atasözleri genelde böyledir yani. Kız beşikte, çeyiz sandıkta dediğimizde genel geleneklerle alakalı bir atasözümüz. Bir fincan kahvenin 40 yıl hatırı vardır dediğimizde yine alışkanlığı ifade eden genel geleneklerle ilgili bir atasözümüz. Ayağını yorganına göre uzat, öğüt ve ahlak dersi verir. Bin ölçüp bir biçimle dediğimizde öğüt ve ahlak dersi. Mart kapıdan baktırır, kazma kürek yaktırır, doğa olaylarını anlatır. Nisan yağmuru, altın araba, gümüş tekerlek, yine doğa olaylarını anlatır. Taşıma su ile değirmen dönmez, yol gösterir. Akacak aslında öğüttür aynı zamanda. Akacak kan damarda durmaz dediğimizde bir inanışı ifade eder. Ananın bahtı kızına inanış ifade eder. Öfke ile kalkan zarar ile oturur dediğimizde toplumsal olaylarının durumunu ifade eder. Mahkeme kadıya mülk değil dediğimizde yine toplumsal bir olayın durumunu ifade eder. Nasıl olduğunu ifade eder. Özdeyişe geldik. Özdeyiş dediğimizde vecize diğer eş anlamlısı. Atasözlerinden farkı bunu söyleyeni belli olanlardır. En büyük farkı o. Özdeyiş dediğimizde söyleyen kişi bellidir.
Genellikle bilge kişilerin, bilim adamlarının, devlet adamlarının, kültürlü kişilerin, sanatçıların söylediği kısa özlü bir şekilde ifade edilen, kim tarafından söylendiği bilinen sözlere özdeyiş vecize denir. Hayatta en hakiki mürşit ilimdir Atatürk söylemiş. Yumuşak olma ezilirsin, sert olma kırılırsın Victor Hugo söylemiş. Tiyatro bir kentin ocak başıdır Muhsin Ertuğrul söylemiş. Sevgi çiçek açmayan yer uğramaz Platon söylemiş. Türk, övün, çalış, güven yine Atatürk'ün bir sözü. Notumuz var burada. Özdeyişler gerçek anlamını yitirerek mecaz anlam kazanmış olabilirler. Not 2'miz var. Atasözlerinden özdeyişleri ayıran temel fark atasözlerini söyleyenin belli olmaması, özdeyişlerin ise sözle söyleyenlerinin belli olmasıdır.